Selam arkadaşlar.
Paraşütü açmayı
Dün çektiğimiz videonun devamı, gittiğimiz yolun tam ters istikametinde yine bir yakıt tüketimi verilerini paylaşacağız.
Şimdi arkadaşlar bayağı bir süzüleceğiz. Bildiğiniz süzüleceğiz.
elli iki kilometre oldu.
Sanırım burası. Verdiği adres bu. Evet.
Dün doksan kilometre ortalaması dört nokta altı idi.
Benim oraya çatıdan girmem lazım. Da bunu nasıl yapabilirim?
Değerlerin gerçekçi olmadığını düşünerek bir de dönüş yolunu çekmek istedim.
Ayrıca nerede olduğunu tam olarak bilmiyorum.
İkisinin ortalamasını alıp ikiye böleceğiz.
Baksanıza. Bir dakika, şöyle bir dönelim.
Ortalamasını çıkaracağız. O zaman daha doğru bir değer olacak.
Vallahi ben şuradan gireceğim.
Şimdilik elli kilometre ortalaması dört nokta dört litre.
Ama karşı tarafa geçmek istiyorum.
Aynı hızlarda, aynı yol şartlarında hemen hemen tüm olasılıklar aynı olduğunu göz önüne alırsak yol sonunda sonuçları paylaşacağım arkadaşlar.
Çünkü bunun tepesine binmesek sıçtık. Şöyle bir bakalım bir dakika. Çekiyoruz arkadaşlar. Orada beyazlı bir adam. Vallahi gördünüz. Beyazlı bir adam. Tamam.
Şimdilik şu şekilde
Tamam tamam tamam. Okey. Başarılı.
anlık tüketim.
Akıncı her zamanki gibi profesyonel. Hiçbir zaman işini şansa bırakmaz. Şöyle gizlice girelim. Bismillah. Vallahi çok ses yapma. Hayalet. Vallahi hayalet. Bir dakika, bunun arkasından dolaşabilir miyim?
Vardığımız zaman bir video daha çekeceğiz.
Beni görmemeli. Peki orada gördüğüm beyaz adam kimdi?
Ortalamayı o zaman çıkaracağız.
Bir dakika. Abi tamam.
Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yolculuğumuzun sonuna geldik sayılır. Giderken dört nokta altı ortalamayla gitmiştik. Aynı yol, aynı şartlarda. Şimdi de dönüş dört nokta üç. Giderken bir kere durmuştum. Gelirken de bir kere durdum. Tüm şartlar aynı sayılır. Ve dört nokta ikiye düştü. Giderken dört nokta altı, dönerken dört nokta iki, ortalamasını aldığımız zaman da dört nokta dört litre ortalaması oluyor. Şu şekilde. Şu dönüş yolunu özellikle çekmek istedim de rakım farkından dolayı tam olarak kaç litre yaktığını bulmak için. Aynı yolcu sayısı, aynı yükle ikisinin ortalamasını aldığımız zaman dört nokta dört litre çıkıyor. Focus bir beş EcoBlue dizel otomatik arabanın yakıt tüketimi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.